Kızım ne oldu sana? Ee, sesin kötü geliyor.
Yok bir şey baba.
Kızım söylesene ne oldu?
Hicabi'yle aramız bozuk.
Hay Allah. Ee, üzdü mü seni yoksa o müezzin? Sen merak etme, ben ona gününü gösteririm.
Sakın baba, sakın bir şey yapma.
Peki yavrum, tamam. Sen nasıl istersen. Yeter ki sen üzülme. Yavrum zaten o müezzin sana layık biri değil ki. Tamam yavrum. Tamam. Görüşürüz kızım. Canım. Ne oluyor lan burada? Bu silah sesleri ne Ahmet?
Akıncı burada Kadir Baba.
Akıncı mı? Yaşatmayın. Gebertin onu!
Kendi ayaklarınla ölümüne geldin Akıncı.
İkisinden de uzak duracaksın.
Ne diyorsun lan sen?
Gizem ve Hicabi'den uzak duracaksın. Onları ayırmaya çalışmayacaksın.
Sen onları nereden tanıyorsun?
Bir daha ikisinin arasına girersen şimdi olduğu gibi merhametli davranmam.
Ulan Akıncı. Ulan Akıncı!
Kadir Baba, kolye için ayarladığımız kadını müezzinin evine gönderecek misiniz?
Bir Akıncı'dan mı korkacağım ulan? Gönderin kadını!
Tamam baba.
Kendini zorlama. Akıncı'nın kim olduğunu mu söyleyeceksin?
Kadir Baba, bu adam Akıncı hakkında konuşmak istiyor.
Ne biliyorsun lan Akıncı hakkında? Anlat!
Akıncı'yı yakalayıp size getirecek adamı tanıyorum. Bu işi ancak o yapabilir. Ama o da bunu zorla ya da parayla yapmaz. Ona bunu yaptıracak bir kayıt var elimde. Zaten o da bu kaydın peşinde.
Uzatma lan. Ciklet! Kim bu adam?
Adı Kertenkele. Ama önce anlaşmamız lazım. İsterseniz kaydı gösterebilirim hemen.